Beni de çok protesto etti taraftar. İşimizin gerçeği bu. İşler kötü gittiği zaman taraftar protesto da eder. Niye? kırk bin kişi gelip alkışlayıp tezahürat yaptığı zaman sana güzel de protesto ettiği zaman mı kötü?
Peki sen protesto edilince nasıl bir tepki veriyordun?
Hiçbir tepki vermiyorum, işimi yapıyorum. Daha da hırslandırıyor beni protesto. Protesto oyuncuyu daha da hırslandırır zaten. Öyle bir şeydir protesto yani. Hırslandırır, moral bozmaz. O protestoya tepki vermek istersin saha içerisinde. Protesto varsa daha fazla tepki veririz. Protesto varsa daha sert oynarız, daha agresif oynarız. Ne bileyim, protesto varsa sahada adama gider daha sert gireriz falan. Biz öyle düşünürüz bu işi. Çünkü bakış açımız o. Biraz daha amatör gibi görünse de biz öyle bakıyorduk. Masuaku'yu yetmişte oyuna sokmak, protesto yiyeceğini bile bile taraftarın protestoya hazırlandığını ve oyuncuya protesto vereceğini biliyoruz değil mi? Serdar Hoca'nın onu oyuna sokmaması gerekiyor bir defa. Çok yanlış bir değişiklik. Bırak gitsin evinde maç seyretsin, bir hafta dinlensin. Buna biz oyuncuyu korumak diyoruz. Oyuncuyu taraftarın önüne zaten atılmış. Başkan tarafından atılmış. İşte medya tarafından zaten atılmış. Şimdi oyuncuyu birinin koruması lazım. Oyuncuyu koruyacak kişi de teknik direktördür.
Gülüyor tepkilere falan.
Ama o gülmek bir tepkidir bak, yanlış değerlendirme sen. O gülmek o senin anladığın gülme değil o. Oyuncu dalga geçiyor anlamında anlıyorsun.
Ya biraz lakayt gibi algılıyorum.
Öyle mi anlıyorsun? Değil değil. Hayır hayır öyle düşünme sen.
Tam ne ne demek ama yani?
Ya oyuncu gülüyor yani. Nasıl böyle bir şey olabilir diyor, anladın mı? Golü kaçırdıktan sonra ben bazen gülerdim kendi kendime. Anladın mı? Ne bu, dalga geçmek mi mesela? yüzde yüz golü kaçırmışım, gülüyorum.
Ama aynı şey değil hocam ya.
O hayır hayır öyle düşünme sen. Onun psikolojisini çok iyi bilmek lazım. O gülme e, alaycı bir gülme değil. O tepki gülmesi.
Ben öyle anlamadım.
Sen taç atarken de gülüyordu.
Evet.
Niye biliyor musun? Adam anlam veremiyor olanlara. Ben olsam Masuaku'yu o maçta hiç kadroya almazdım. Evinde otursun, dinlensin. Olay biraz soğusun, herkes unutsun. Ondan sonra tekrar bir bakarsın.